Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alfa Solar Enerji'yi inceleyeceğiz. Alfas'ta son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında yüz yetmiş seviyesinden kırk yedi seviyesine kadar bir düşüş gerçekleştirdiğini, yaklaşık on üç aydan beri de bu düşüş trendinde fiyat hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Değer kaybına bakıldığında da zirveden yüzde yetmişin üstünde de bir düşüş gerçekleştirmiş. Hisse kırk yedi seviyesine düşmesinin ardından şurada gördüğünüz gibi bir ikili dip oluşuyor. İkili diple de birlikte burada başlattığı düşen kanalı kırıyor ve kısa vadede elli yedi seviyesine kadar yükselse de şu bölgeye dikkat edin. Direnç seviyesine oluşan satışlarla geriliyor ve hisse bir miktar geri çekilme kaydetse de bugün yüzde birin üstünde bir yükselişte elli üç seksen elli üç yetmiş seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Genel görüntü hala negatif. Her ne kadar şurada kısa vadeli bir trend hareketi olursa da arkadaşlar ana trend kırılmadığı sürece, yani altmış üç seviyesinin üstüne çıkılmadığı sürece yükseliş hareketi başlamayacaktır. Buradaki yükselişler sadece tepki olarak kalacaktır. Şuradaki düşüşler sonrası oluşan tepkiler gibi arkadaşlar. O yüzden Alfas tarafında orta ve uzun vade alım yapmayı düşünen arkadaşlar isterlerse elli iki elli üç bölgelerine alım gerçekleştirebilir. Burada fiyat elli ikinin altına sarkmadığı sürece yükseliş hareketi devam edecektir. Buradaki yükselişten kastımız direnç çizgisine doğru bir yukarı yönlü eğilim, yani altmış üç seviyesine doğru bir çıkış arkadaşlar. elli iki kırılırsa bir miktar daha satış baskısı olabilir. O yüzden kademeli alacak arkadaşlar, orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar elli iki elli üç bölgesinden bir kademe düşüş olması durumunda da kırk yedi kırk sekiz bölgesinden de bir kademe daha alım yapıp güzel bir ortalama yapmış olabilirler. Kısaca alsatçı trade eden arkadaşlar isterlerse şu anki bulunduğu seviyelerden elli üç elli üç seksen bölgelerinden alım yapabilir. Ancak burada çok fazla beklemek istemiyorsanız her zamanki gibi elli bölgesini stop loss seviyesi olarak kabul ederseniz iyi olur arkadaşlar. elli yedi direnci önemli. Geçilmesiyle altmış üç hedef olur. Bu da size kısada yüzde onun üstünde bir getiri sunar. Şöyle gördüğünüz gibi hatta yüzde on beşin üstünde bir getiri gözüküyor. O yüzden buradan alanlar stop loss işlemi yapsınlar. elli seviyesini stop loss işlemi olarak kabul etsinler ve işleme isterlerse bu bölgeden girebilirler. altmış üç burada önemli. Kırılmasıyla bu gördüğünüz uzun süredir devam eden net düşüş trendi bitecektir. Düşüş trendinin bitmesiyle kısada yetmiş dokuz seksen seviyesi hedef olacaktır arkadaşlar. O yüzden buradan risk alan alsatçı arkadaşlar isterse altmış üçten satar. Bu dirençten bir miktar satışlar olması söz konusu. Önemli bir nokta çünkü kuvvetli bir direnç bölgesi. Geçilirse bekleyip yetmiş dokuz seksen bölgesinden de satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak bu bölgelerden maliyetlenen orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar altmış üç geçilirse bekleyin. Özellikle yetmiş dokuz seksen geçilirse yine bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yükseliş hareketi burada oluşan çanakla birlikte devam edecektir. Orta vadede yüz yirmi dört ve uzun vade yeniden biz Alfas tarafında yüz yetmiş seviyesini hedef fiyat olarak takip edeceğiz.
Tekrar edeyim, kısada altmış üstü pozitif, bunun üstüne geçilmesi durumunda yetmiş dokuz seksen seviyesi hedef olur. Özellikle bu direnci aşabilir ya da buradan oluşan satışlar sonrası çok fazla bir geri çekilme olmazsa, trenddeki güçlenme sürerse yüz yirmi dört orta vadede, yüz yetmiş seviyesi de uzun vadede Alfas tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Geri çekilmelerde elli ikinin altına sarkmadığı sürece şurada gördüğünüz başlattığı trend hareketi ilk etapta altmış üç seviyesine kadar sürecektir. Geçerse yükseliş trendi, geçemezse bir miktar kar satışlarıyla tekrardan geri çekilme söz konusu olabilir arkadaşlar. Alfas bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.